Özgürlük.
Evet, karlar üzerinde ilk ateşimizi yaktık. Kasım kardeş yaktı sağ olsun. Kasım kardeş, hava çok güzel değil mi?
O ne la?
O ne la? Bak seni video çekiyorum.
Çek abinde yakar.
Ateşin bereketli olsun Kasım.
Alem mi diyor ki senin elinden ateş bile yanmaz diyor.
Yanmaz olur mu?
Adamı yakarım ben ya. Oo. Kızlar bakın bakın.
Böyle. Bunlar odun peşindeler. Baba nasıl buldun dağları baba?
Alem mi? Ağaca bak ağaca kurban olayım. Gel.
Baba dağlar nasıl buldun dağları?
Arabayla geldim.
Arabayla geldim buldum. <laughs> Kaz Dağları'ndasın şu an en tepede. Üşüyor mu?
Yo.
Çok güzel hava değil mi?
Hava iyi ya.
Evet şu an çıktık böyle çok güzel ateşimiz de yanıyor.
Ateş yaksın nanay nanay.
Özlemciğim.
Arabayla değil geldim diyor.
Poz ver. Gideyim masamızı da çekeyim.
Çektim.
Hava güneşli, rüzgar yok, çok güzel ve masamızı da çekiyorum. Çiğdemciğim çok güzel bir yer.
Çok güzel canım, çok.
Hava da çok güzel. Böyle.
Hiç soğuk yok hiç.
Yok, rüzgar olsa zaten üşürdük. Sadece karların soğuğu var, o da önemli değil.
Baba, sen hangi akla hizmet? Spor ayakkabıyla geldin buraya.
Ben de sporla geldim. Botlarımı giymeyi unutmuşum. Botlarım vardı. Ama su kaçırmıyor sporlar.
Benim ayakkabılar vardı sana olmaz.